İşte böyle çocuklar. Acele etmeyelim falan filan diye düşünmeyin. Öyle bir gün gelir ki bakmışsınız benim gibi yaşlanmışsınız. O günden sonra artık ne kadar isteseniz de hiçbir şey mümkün olmaz.
Ustacığım bak aslında biz...
Hadi sonra devam ederiz bu sohbete.
Tabii usta, tabii.
Görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Biz geçirelim usta seni şey...
Tamam.
E, buyurun.
Kolay gelsin Nedime Hanım.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor hazırlıklar?
İyi gidiyor Yeliz Hanım, sağ olun. Ee, yetiştirmeye çalışıyoruz.
Ah, bir sorun yok değil mi? Bakın, bir aksilik olursa ilk önce bana söyleyeceksiniz. Ben hemen hallederim. Yalnız geç haberim olmasın benim için yeterli. Ee, Emre Bey nerede bu arada?
Emre Bey çalışma odasında Melek'le birlikte. Hicran da az önce onlara sandviç götürdü.
Hicran mı? Nedime Hanım, bu Zehra'nın işi değil mi? Niye Hicran götürdü? İyi. Ben bir bakayım onlara.
Zahmet etmeseydiniz. Her zamanki geldiğim yer burası. Ben yolu biliyorum. Ne diyordum ben? İki kalbin birbirini bulması mucize bu devirde.
Ama...
Ustam bak sen yanlış an...
Dediklerimi hafife almayın. Nikahınızı hemen kıyın. Nişan dediğim fazla beklemeye gelmez. Bu genç aşıklar birbirlerine ne kadar da güzel yakışmışlar değil mi? Darısı senin başına kızım.
Ustam, ustam gel ben seni geçireyim. Hadi ustam. Gel ustam.
Ne işi var bu çocuğun burada? Sen mi alıştırdın gelsin gitsin diye?
Çocuğun gönlünden kopmuş, getirmiş bana bir şeyler. Ne zararı var?
Tabii, senin de canına minnet. Bak bu çocuğun ayağını keseceksin buradan Keriman teyze. Ne bu böyle ya? Eve bir geliyoruz tanımadığımız etmediğimiz adam. İstemiyorum ben bu çocuğu bu evde, anladın mı? İstemiyorum ya.
Bana bak.
Genç aşıklar derken sizi mi kastetti o bunak?
Kusura bakmayın usta yanlış anladı. Yani açıklamaya çalıştık da bir türlü izin vermedi. Siz de üzdüysem gerçekten çok özür dilerim. Lütfen yanlış anlamayın beni.
Sen bana nasıl seni yanlış anlayabileceğimi söyleyebiliyorsun ya? Kimsin sen? Kendine nasıl böyle bir değer biçebiliyorsun? Sen altı üstü kenar mahalleden gelmiş bir bakıcı parçasısın. Ki hoş, onu da yaptığın şüpheli ya. Ne sanmıştın? Benim seni kıskanabileceğimi mi düşünmüştün sen? Yazık sana. İnsan elinde olmayan şeyleri kıskanır Hicran Hanım. Emre benim müstakbel nişanlım.
Ben özür dilerim.
Hadsiz ya. Sen kim? Emre'nin nişanlısı olmak kim? Sen Emre'yi rüyanda bile göremezsin. Varoş gibi.